Selamlar herkese. Harika bir ıspanaklı börek yapıyoruz. Öncelikle içini hazırlıyoruz. Bir tane orta boy soğanı incecik doğradım. Sıvı yağ ile birazcık kavurdum. Sonrasında yıkanmış, doğranmış mis gibi ıspanaklarımı verdim. Sonrasında yarım kavanoz domates sosu kullandım. Eğer domates sosunuz yoksa bir kaşık salçayı sulandırabilirsiniz bir bardak suyla veya iki tane domates rendeleyebilirsiniz. Baharatlarını verdikten sonra pişirdim. Bunun iyice suyunu çekmesi gerekiyor. Diğer taraftan yoğurt ve zeytinyağı ile katı bir harç hazırladım. Bunun özelliği budur. Ispanaklı yapıyoruz, nemli bir börek yapıyoruz çünkü. Sonra bir güzel tavama yağımı döküp yufkalarımı döşemeye başladım. Toplamda iki tane yufka kullandım. Gördüğünüz gibi bir tanesini altına buruştura buruştura verdim. Yoğurtlu harcı bir güzel üzerine yumurta fırçasıyla sürdüm. Sonra ara katlarını da yaptım ve ıspanağını verdim. Sonra üzerini kapadım. Gördüğünüz gibi bohça gibi kapandı. Hemen kısık ocağa aldım. En küçük ocakta böyle döndüre döndüre sallaya sallaya pişirdim. Diğer tarafını da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi aradaki o e, koyu renkler e, ıspanak kenarlardakiler ve pişti, mis gibi oldu. Böyle çıtır çıtır, içi de yumuş yumuş, o kadar lezzetli bir börek ki. Eğer ıspanağınız varsa çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir börek oldu. İçi yumuş, dışı kıtır bir börek oldu. Yapanlara kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere.